Telefonlarımız hazır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar. Buyurun efendim, İstanbul'dan Hanife Hanım arıyor.
Hayırlı sahurlar hocam. Ee, hocam merhaba, iyi geceler.
Merhaba. Ee, mahsur yoksa ben size bir soru sorabilir miyim?
Ee, benim kızım, tabii sorun buyurun.
Sahur hazırlığına mı başladınız bu saatte, yoksa bizi seyretmek için mi erken kalktınız?
Ee, aslında <laughs> hocam doğruyu söylemek gerekirse uyuyakalmıştım. Sizinkiler uyandırdı beni.
Evet. Ee, sahurda ne hazırlıyoruz? Allah bereket versin.
Ee, genelde kahvaltılık.
Kahvaltıyla sahur yapıyorsunuz.
Evet.
Olsun. Yani bir su da olsa, hurma da olsa, çorba da olsa. Tesahharu fe inne fis sahuru bereketen. Sahurda hem bereket var hem de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki geçmiş milletlerin oruçlarıyla bizim orucumuz arasındaki fark sahur yapmaktır diyor. Yani Müslümanlar sahur yapıyorlar. Bizim Müslümanların dışında başka hiçbir millet oruç tutarken gece kalkıp da yemek yemiyor. Biz, biz geceyi bölüyoruz. Bu bizim farkımız. Bütün dinlerde oruç var ama onlar gece sahur yapmazlar. Müslümanların farkı sahur. O da ayrı bir bereket oluyor değil mi? Çocukluğumuzdan beri bizi de kaldır, bizi de kaldır diye. Çocuklar kalkmazsa da sabahleyin annesine ilişiyorlar. Niye kaldırmadın beni diye. O tekne orucu tutanlar. Bu seyircilerimizden tekne orucu tutan var mı? Küçük çocukluktan. Müşteba, mikrofon sende mi canım? Bir burada Nurgül Hanım'a bir mikrofon uzatalım.
Hocam hayırlı sahurlar olsun.
Ee, buyurun, hayırlı sahurlar.
Ee, e, biz de tutuyorduk öğlene kadar ama.
Öğlene kadar.
Öğlene kadar annelerimiz tutturuyordu. Mesela sekiz yaşındaydık, dokuz yaşında başladık zaten. Daha küçükken çok ya böyle öğlene kadar tutuyorduk.
Onu da e, sevabını anneye, babaya.
<chuckles> Artık bilmiyorum.
Onu
Kaldırmadıkları zaman da çok üzülüyorduk.
işte bu alıştırmadır. Yani özellikle yedi yaşından on yaşına kadar alıştırmak lazım.
Ha, evet. Evet.
Teşekkür ederiz. Ee, hatta kardeşimiz dinliyor mu bizi?
Evet, evet buradayım hocam.
Ee, buyurun, biz sizin sözünüzü kesmiş olduk. Sahurda ne yapıyorsunuz dedik. Buyurun.
Ee, hocam e, lise ikiye giden kızım var. Bu aralar sınavları da var.
Evet.
Ee, yani orucu tutup sın- yani yapabildiği kadar mı yapması daha hayırlı yoksa hani sonradan mı tutması?
Orucu mu?
Evet.
Bak, kendisi istiyor mu oruç tutmayı?
Evet evet istiyor.
Hiç mani olma. Hiç mani olma. Hatta sınava, sınavı olduğu gün bile tutmak istiyorsa bozdurma. Çünkü insanlar iki türlü huzur bulurlar. Ha, bir, her şey yerindedir. Karnı toktur, sırtı pektir, sağlığı yerindedir, huzurludur. Ama bir de ruhu Ruhu tatmin olacak. Şimdi insan yapmak istediğini yapamazsa, biri engel olduğu zaman hürriyetine müdahale edilmiş gibi kabul eder. Bak kendi istiyor mu diye bilerek sordum. Yoksa zorla tutturman da doğru değil. Şimdi liseye gidiyorum, sen illa tutacaksın. Söylersin, anne babanın vazifesi. Anne baba diyecek ki kızım sen on altı yaşına geldin. Oruç tutmalısın diyecek anne baba. Ama e, böyle zorlayarak şiddetle falan yok. Kendi istiyorsa bir çocuk, on beş yaşında bir kızımız örtünmek istiyor mesela. Engel olmaya. E sen evlenince örtünürsün deme. Sonra daha zor olacak. Tabii on altı yaşında bir kızımız oruç tutuyor. E tutma, orucu tutma diyorsun. E yirmisine gelince tutturamayacaksın ki. Şimdi fırsat bulmuş, istiyor, alışması lazım. Vazifesi zaten, farz onun üzerine de. O yüzden e, tebrik et, ödüllendir, teşvik et. Allah hepsine nasip etsin, bütün çocuklarımıza. Nice aileler var ki e, bazı çocuklarına namaz kıldıramıyor ya da kılmıyor çocuk hiç. Oruç hiç tutmuyor. E sizin çocuğunuz bu şuurda elhamdülillah. Hele bugün çocuk yetiştirmek çok zor.
Çok şükür hocam. Çok şükür hocam.
Kız çocuğu yetiştirmek daha da zor.
Ben onu...
Daha da zor. İstanbul'dasınız değil mi?
Evet.
E, büyük şehirlerde her şeyi görüyor çocuklar. Allah yardımcımız olsun. Neslimizin,
Aslında şöyle hocam. Biz yaparsak onlar da yapıyorlar. Biz yapmazsak aslında çocuk yapmıyor.
doğru söylüyorsun, anne babayı örnek alıyor. Anne baba ne kadar ihlaslıysa, samimiyse çocuk onu okuyor, gözlerinden okuyor zaten. Ve her şey özüne dönüyor, mayasına dönüyor, geçmişini hatırlıyor. Bizim kulağımıza ezan neden okunuyor bebekken? Biz neden her ezan duyduğumuzda hoşumuza gidiyor? Beynimize işlenmiş bebekken, gönlümüze işlenmiş. Ramazan gecelerini, çocukluğumuzu niye hatırlıyoruz? Anne babanın teşvikiyle. Kurban Bayramı'nı niye hatırlıyoruz? O bayramdaki ailenin teşvikiyle, akrabalar arasındaki olan o samimiyeti, o heyecanı hatırlıyor insan. İyi olur. Ee, tebrik ediyorum, kızımıza selam söyleyin. Başka soru var mı?
Aleykümselam hocam. Ee, hocam bundan on yıl önce benim eşim Ramazan'a, e, bayrama on gün kala öldü Ramazan'da.
on yıl önce.
Ee, evet.
Siz yetimleri büyütüyorsunuz.
Yani biz, evet bir kızım var, ben onu büyütüyorum Allah izin verirse.
Evet.
Ee, biz sahur yapmıştık, ezan okundu. Ee, yani abdestli yine, yani şey sevabı almış mıdır?
Sahur yaptınız, ezan okundu, öyle mi vefat etti?
Evet, kalp krizi geçirdi hocam.
Evde.
Evet, evde.
Allah rahmet etsin. İnşallah hem oruca kalkmış hem abdestli olmuş. Ne güzel. Hani ölümün güzeli de var tabii. Ölüm, ölüme sevinilmez ama sonuçta ölüyoruz. Ve biz e, burada sürekli kalacak varlıklar değiliz. Bizden önce de nice nesiller geldi geçti. Padişahlar vardı bu ülkede. İstanbul'u bir düşünün. Oo, Bizans'ın, Roma'nın bir sürü kralları vardı burada. Kaç tane medeniyet geçti. Sonra Osmanlı padişahları geldi geçti. Hiçbirine kalmamış. E bize de kalmayacak. Bize de belli bir süre sonra gidin diyecekler. Ama giderken de güzel ölümle gitmek lazım. Allah'ın sevdiği bir şekilde gitmek lazım. O da bir nimettir. İnşallah Rabbim onu katında büyük mükafatları alacak. Oruçlu cennete Reyyan kapısından çağrılacak. Reyyan güzel bir isimdir. Reyyan, çocuğun adı Reyyan olan var mı aranızda? Kardeşinin adı mı? Reyyan ne demek biliyor musunuz? Reyyan, Rayye, Ravay, Yervi, Reyyan kökünden geliyor. Suya kanan, suyu doya doya suya, suyu içenler demek. Dünyadayken, oruçluyken gündüz su içmiyoruz ya. Allahu Teala cennet sularından içirmek için biz oruçluları Reyyan kapısından özel alacak. Cennet ırmakları, Reyyan ırmakları. Cenab-ı Hak Reyyan kapısından cennetine alsın. Size sabırlar versin, güç kuvvet versin. Sizi tebrik ediyorum. Kızımızı da tebrik ediyorum. Babasına layık olsun inşallah. Onun adını yaşatın. Allah kolaylık versin kardeşim.
Amin inşallah hocam.
Sağlık, afiyet diliyorum. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar diliyorum hepinize. Size de, İstanbul'dan telefonla katılan kardeşime de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.